Burası benim badem bahçesiydi. Ağaçlarımız aşırı sulamadan dolayı kurudular. Bademler olmadı. Belki izleyen arkadaşlar varsa biliyorlardır. Bademlerimiz olmadı. Kurudular. Ama aşı yerlerinin altından anacı neyse ondan geldi. Bazıları garnem olarak geldiler. Bazıları şu şekilde. Badem değil, şeftali değil. Neyi bilmiyorum. Aşağıda bir tane daha var. Meyvesi de olmuş. Hatta onu da gösteririm. Bu şekilde geldiler. Ben de bademde çok fazla ısrar etmedim. Çünkü burası da çok sıcak bir yer. Hemen kuruyanların yerlerine şu şekilde ceviz fidanı aldım. Cevizlerimi diktim. Onların gelişimleri iyi. 3-5 tanesinde meyvesi de var zaten. Suluyorum şu şekilde. Yine borumuz var. Sulanıyor. Su dün kesildi daha buranın. Otlarını falan biçtirdim. Arasını sürdürdüm. Güzel oldu. Gelişimleri iyi. Şimdi ben de bu bademlerin anaçlarından gelenleri 3-5 tanesini şey yapmak istiyorum. Erikten yapmak istiyorum. Ama eriğin şeyini bilmiyorum. Şöyle bir erik. Şöyle güzel irice bir erik. İçi çok hoşuma gidiyor bunun. Tadı da çok güzel. Şu şekilde. Kırmızı bir erik. Tadı çok şahane. Bunlardan aşılayacağım. Elma gibi. Birkaç gün daha varmış olmasın ama. Şu şekilde. Çok güzel tadı. Arkadaşlar harbiden insan yedikçe yesi geliyor. Çok sulu. Güzel de tadı var. Bunu aynı badem aşısı yapar gibi yapacağım. Göz aşı yapacağız. Ağacın şu kısmına düşünüyorum. Şahı hazırladım. Bu ağacın kendisi normalde karmel çeşidiydi. Anacı badem değil, şeftali de değil. Ne bilmiyorum. Birazcık bademi anımsatıyor ama badem değil kesinlikle. Yani garnem de değil. Garnemler aşağıda. Şimdi eğer iyi kabuk verirse erik işini, aşısını yapıvereceğim şimdi.
Şöyle tutturabilirsem. Bu şekilde şurayı düşünüyorum. Aynı badem aşısı gibi yapılıyor arkadaşlar erik aşısı da. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Şöyle yandan çiziyoruz. Çok fazla şey yapmayalım çünkü kabuğun altına girecek. Şu şekilde. Güzel kabuk verirse bu iş olur. Hemen yavaşça kenarlarından kaldırıyoruz arkadaşlar. Çok fazla kabuğu zedelemeden. Erik birazcık zor kabuk veriyor da. Bu erik çok güzel bir erik. Uzun süre dayanıyor. Hemen erimesi falan yok. Ondan sonra tadı çok güzel. Görüntüsü de iyi, fena değil. Ama işte birazcık zor kabuk verdi. Şuraya kadar getirince yandan şu ses duyduk. Evet, içi dolu arkadaşlar. İçinden yana sıkıntı yok. Şu şekilde kabuğumuzu yerine oturtuyoruz. Şurada birazcık fazlalık olur. Onu hafiften şöyle kopardım yukarı doğru. Yönetime gelmedi ama biz bunu bağlarız. Az önce ben bundan bir şey yaptım. Kabuk verip vermediğini kontrol ettim. Öyle gideyim aşı kalemini almaya diye. Fena değil, veriyor gibi. O yüzden şurada ondan denemiştim bir tane. Ama onu da zor aldım.
Bu şekilde güzel oldu. Biraz daha çok fazla sürgüne gitmemesi için şuradan yukarıdan birazını kesiverdik macun. Tamamdır bu. Şu badem kendisi şeydi. Garnem, pardon, karmel çeşidiydi. O da biraz sıkıntı yaşadı. Kuruyacak gibi oldu, kurumayacak gibi oldu. Şu şekilde arkadaşlar başını kestim. Şimdi dallarını bıraktım. O da sonradan kurumadı. Bu şekilde yeşil kaldı ama pek de fazla sağlıklı olduğu söylenemez. O yüzden ben de bunu eriğe çevirdim. Bir tane de garnem ağacını aşılamaya gidelim şimdi. Nonperyaller çok sıkıntı yaşadı sıcaktan. Şurada var bir tane. Bunun dibi de çok karışıkmış. Neyse şurasını aşılayalım o zaman. Aşısı tuttuktan sonra zaten ben bunları erik olarak kullanırım artık. O erik de hiç fena değil. Güzel bir erik. Çizdik. Bu şekilde kaldırıyoruz yavaşça kenarına. Kırmadan kabuğu dedim ama kırdık. Sorun olmaz. Bunun size son durumlarını sonra paylaşırım arkadaşlar. %99 tutar zaten. Şu şekilde sesi duyduk. İçi dolu. Bıçağın arkası bu işe yarıyor.
Tamamdır. Arkadaşlar sararken göz dışarıda kalması gerekiyor. Ona dikkat edeceğiz. Bu aşı bantlarında ilk gözleri patlamaya başladığı an hemen almak lazım. Sıcak yerlerde hem ağacı boğuyor hem de kabuğu haşlayabilir. Tamamdır. Bu da oldu. Bu şekilde göz dışarıda kalacak. Yaprak sapını birazcık bırakın. Haftaya falan o zaten kendiliğinden düşer. Dokununca da düşer. O tuttuğuna bir göstergesidir. Şimdi aşağıdakilere geçelim. Arkadaşlar bilmiyorum. Daha önceden söyledim mi? Şuradaki ceviz ağaçlarım vardı. Ceviz ağaçlarımızı kestim. Yaklaşık 30 tane aşı yapıldı. Bir tanesi tutmadı. Diye iki tanesi de tuttu. Birer karış kadar sürdü. Sıcaktan kurudular. Hatta şuna çok üzüldüm. Şu rondeydi. Ama aşağıda daha yetişkin rondemiz var. Sorun değil yani. Ondan gene alırız. Esas aşılamak istediğim karnem şu. Şu karnem. Şöyle ayarlayalım şurasını. Şu şekilde. Şöyle şuradan, hatta şurası iyi aşıya gelir bunun.
Şöyle birazcık yukarıdan. Haydi burası nasıl bir şeymiş? Çok sert geldi. Oy. Çok güzel koptu. Güzel kabuk verdi. Biraz da aşağı etmem lazım. Ya ne inatçı çıktı. Şurada koparttığım bir dal vardı. Nerede? Neyse şuradan kesiverelim. Arkadaşlar bu durumlarda şöyle bir şey yapıyorum ben. Şunu şurası açılı kesiyorum. Şu şekilde.
Gözünü tutturuyoruz. Tamam. Bir sorun olmaz.